Herkese selamlar. Bugün daha önce de videosunu çektiğim anakartımın, arızalı gelen anakartımın iade veya tamir süreci hakkında e, video çekmiştim. Bu da onun ikincisi. Kart elime <clears throat> yirmi yedi Ocak e, Cumartesi günü tamir edildiğine dair e, bir raporla gönderildi. Ürünün BIOS'unun yenilendiğini ve görüntü alındığını söylediler. Aynı şekilde buna güvenerek anakartımı sisteme bağladım. Ee, Windows'a girdim. Windows'a girdikten beş dakika sonra ekran tekrardan karardı ve görüntü alamamaya başladım. Ee, bu bunun sebebi biliyorsunuz ekran kartı bazen driver yükler. Ondan dolayı da gidip gelir ama ortalama bir yarım saat kırk beş dakika bekledim. Görüntü gelmedi. Önceki olduğu gibi ve bilgisayarı kapatmak istediğim zaman bilgisayarın kapatma tuşunun çalışmadığını gördüm tekrardan önceki gibi. Mecburiyetten güç kaynağından kapatarak tekrardan açtım. Tekrardan görüntü gelmediğini gördüm. E, ayrıca R G B'li fanların bazen yanıp bazen yanmaması gibi problemler de e, meydana geldi. Yani büyük ihtimal gerçekten e, ağır bir kusuru var ürünün. BIOS'u yenileseler dahi düzelmiyor. Şimdi ben e, tekrardan iade oluşturttum Trendyol'a. Trendyol'da da bir dört beş kişiyle konuştum, yardımcı olmadılar. En sonki müşteri hizmetlerindeki e, hanımefendi yardımcı oldu ve tekrardan iade kodu oluşturdu bana. Ürünü bu sefer değişim, tamamen değişim ve veya iade olarak e, talep edeceğim. Tamir istemediğimi beyan edeceğim. E, aynı şekilde devam ederse bu süreçte hakem heyetine, tüketici hakem heyetine başvuru yapacağım. Dediğim gibi parayı sokakta bulmuyoruz. Alnımızın teriyle kazanıyoruz ve böyle saçma sapan olaylarla yaşamak da insanı gerçekten kızdırıyor ve üzüyor. Ee, ürünü yirmi dokuz Ocak Pazartesi günü kargo gelip elimden alacak. Tekrardan bir incelemeye gidecek. Büyük ihtimalle orada da bir beni yirmi gün bandında bir bekletecekler. Bakalım ne olacak? Üçüncü bölümde artık düzelecek mi, yenisini yollayacaklar mı, yoksa bu mahkeme veya hakem heyetine mi gidecek? Onun hakkında video çekeceğim. Ee, iyi dileklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.